Ne düşünüyorsun? Gidişat nasıl? Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Vallahi çok saçma bir espri olacak ama Almanya bizi kıskanıyor. Sağ olsun gurbetçi vatandaşlarımız her gelişinde Türkiye'de kalsınlar ne yapacaklar dediği için. Sonuçta onlarda sıcak para var. Bizdeki para şu anda eriyor. Yaşça benden genç alanlar var ama yaşlılarımız bilirler. iki bin sekizde teğet geçen bir kriz vardı, hatırlar mısınız? Evet. Bize teğet geçecekti. Reisimiz dedi ki ben çok iyi biliyorum bu dönemi atlatacağım diye. Güney Kore'ye, Çin'e bahsedeceğim. Şimdi nereden nereye bağladım iyi takip edin. Tarihsel olarak anlatacağım olayları. iki bin sekizde dolar dağıtırken Amerika herkese biz nereye gömdük paraları? Mortgage'lara. Neredeydi o kiracı abim? Helal olsun ona. Vallahi en iyi yatırım o yapmış. üç tane dört tane evi olanlar şu anda kiraya para demiyorlar. sekiz bin on bin istediğini alabiliyorlar. Ha baktı ki devlet bundan bizim fakirimiz, bizim insanlarımız akıllanmıyor, istemiyorlar. Amerika'da çünkü bir mortgage krizi oldu. Orta direk diye bir şey kalmadı. Şimdi yaşadığımız olay on beş sene sonra aynı şeyi yaşıyoruz. Bu saatten sonra tepe taklak gidiyoruz. Kimseyi galeyana getirmek için söylemiyorum da az çok matematikten anlayanlar anlar zaten. iki yüz lira banknotun bir pazarda ne kadar zamanda harcadığını hesap etsinler. Zakka tutsunlar böyle. Bir dakikada ikinde iki yüz lira nasıl gidiyor anlarlar zaten. Neyin kilosu olduğunu, kaç para olduğunu bilmiyoruz zaten. beş yüz lira banknotlar tedavüle gelecek diyorlar. Bunun adı ekonomide hiperenflasyon. Arkadaşlar bakın, Arjantin pesosundan sonra Türkiye dünyada en çok değer kaybeden para. Gazete kağıdından fark etmiyor yani. Gazete kağıdı gibi yakarız yakında sobalarda. Bu aşağılamak için değil, tırnak içinde söylüyorum. Yani değersizleştiğini anlatmak istiyorum. En basit örneğini söylüyorum ya. sekiz bin beş yüz lirayken herkes ayçiçeği alıyor değil mi eline? Kaç paraydı ayçiçek ya? Atıyorum yüz yirmi yüz otuz liraydı. Kaç para alıyorsunuz? Şimdi kaç tane alabiliyorsunuz aynı paraya? Peynir kaç para kilosu? Asgari geçim oranı az önce sen güzel söyledin. Bir ailenin asgari geçim oranı, dört kişilik bir ailenin oranı yirmi iki bin civarında. Yani bir memurla eşit. Biz kaç alıyoruz abim? Vallahi matematiğiniz çok iyiyse yarı yarıyız. on bir bin liraya bunları yaparım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak lafını kesiyorum. Kameraman sen de çek. Ayağı görüyor musun bu ayağı?
Protez.
Heh.
Geçmiş olsun abi.
Bu ayak karpuz tarlasında kopmadı. Devlette koptu. Bana verdiği maaş on bin lira. Bak on yedi sene ben bu devlete hizmet vermişim. Bana verdiği maaş on bin lira. Ve protez seksen beş bin lira. Sigorta bunun, devlet bunun on yedi bin lirasını ödüyor ha. iki bin on dörtte bu şerefsizler bu yasalar değiştirmişler. Beni şu anda malulen emekli bile etmiyorlar. Protez kullanıyor, çalışan değilim bak.
Sen mahallen emekli değil misin abi?
Abim benim.
Bak iş görememezlik maaşı bağladı bana. Malulen emekli etmedi. iki bin on dörtte yasalar değişmişler. La bu adam bu ayakta ne iş yapar? Bu adama kim ne iş verir?
iki bin on üçte Megri Megri deyip çözüm süreci Megri Megri deyip çözüm süreci yapıldığında ben bir tane Mehmetçik programı vardı.
Bunların yatacak yeri yok, yatacak yeri yok.
T G R T'de seyredenler hatırlar. Bir tane babanın feryadını gördüm. Sen de hemfikirim yani o konuda. Altına da imzamı atarım. Oğlum Senin vızır vızır G üçlerle kovaladığın teröristler şu anda megri megri diyerek halay çekerek sınırımızdan içeri giriyorlar. Hakkını helal et dedi.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben yaşadım bizzat ya, ben yaşadım bizzat.
Benim için AK Parti, benim için AK Parti isim vererek söylüyorum, iktidar diyor demiyorum bakın.
Aynen öyle. Böyle bir hükümet olmaz.
Benim için o dakika itibariyle bitmiştir faaliyeti.
Böyle bir devlet olmaz.
Onun yanında
Bak devlete bir şey demiyorum da böyle bir hükümet
devlet biz
Hükümetten bahsediyoruz.
olmaz.
devletçiyiz. Devlet başka bir şey.
Biz de çalışırken senden farklı değiliz. Ben askeri personel.
Ha.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim.
Devlet ayrı bir şey. Vatan sağ olsun diyorum ama hükümet, böyle bir hükümet olmaz.
Ülkeden ayrılmayı düşünüyoruz. Askeri personelsin.
Ben beş sene devlette dağlarda yattım. beş sene dağlarda yattım. Ekmek yedim. Kuru ekmek yedim. Ekmeğin içine suyu doğradım böyle. Suyla ekmek yedim.
Sen asker miydin abi?
Askerdim bak.
Bacağını orada kaybettin.
Ayağı görüyorsun işte. Ne oldu?
Çalışırken de çok farklı değiliz. Ben e, on dört sene önce kuru, kuruma girdiğimde on dört sene önce ben kurumda çalışırken aldığımız harcırahlar çok farklıydı.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir hükümet olmaz abi. Olmaz böyle bir hükümet. Oy verenler utansın. Böyle bir hükümet olmaz.
Emeklilik şartlarımız çok farklıydı. Yaşam şartlarımız çok farklıydı. E, on dört yılda benim e, kurumda çalışırken on dört yılda benim e, gelirlerim, yani gittiğim görevlerdeki harcırahlarım hepsini e, dikkate aldığımızda benim e, gelirlerim e, yüzde altmış altmış beş düştü.
O kadar eridi yani.
Aynı işi yapıyorum. Aynı zorluğu çekiyorum. E, yüzde altmış altmış beş düştü. Nasıl durayım ben? İyi mi?
Abim selamlıyorum seni saygıyla.
Son, son sözünü alayım abi senin.
Son sözü söyleyeyim. Ben geçen kimseyi galeyana getirmek için söylemiyorum.
Sen de bitir.
Kur korumalı mevduat hesabı var ya şu anda. Onların sancılarını çekiyoruz arkadaşlar. Artık orta direk diye bir şey kalmadı. Alt sınıf ve üst sınıf diye bir şey kaldı. Kaymak tabakadakiler yerler, milletvekilleri ve akrabaları ve onu şüreka diyoruz yani onu savunan ailesinin akrabalarından akrabaları hepimizin içinde vardır. Ne zaman ki biz bu saltanattan vazgeçeriz o zaman düze ereriz. Ama düze ermek istiyorsanız da önce seçimlerinize, gençlerinize, çocuklarınıza nasıl bir vatan bırakacağınızı düşünerek seçiminizi yapın. İnanın bana vatan, millet, Sakarya, soğan, beka davasıyla bu işler bitmiyor gerçekten. Birazcık eğitim lazım. Gençlere sahip çıkalım derken ben o zaman söylemiştim. Cumhurbaşkanlığı önce kendi zamanını düşüneceğine E Y T ne olacak? Askere gidenler askerlik ne olacak demiştim. Şimdi döndüğümüz nokta şu. Allah korusun yine isim vermeksizin söylüyorum. O zaman da bir parti çok güzel söylüyordu. Bunları göndereceğim ben diye susturdular. İnşallah Çarşamba ve Bursa diye ikiye ayrılmayız. Demek istediğimi anlarsınız yani.
Valla dediler işte bir şey yapacağız, indireceğiz, indireceğiz. Bayağı millete bindirdiler yani. Millet de bunun farkında değil. Yani doları bayağı yükselttiler. Şimdi eskiden bir çeyrek altını biriktiriyordu, bir köşeye koyuyorduk. iki yüz on beş lira, şimdi onu alamıyoruz. Şimdi doğru düzgün kıyafet de alamıyoruz. Yani gidiyorsun bir parça bir buçuk, bir milyar, bir buçuk milyar diyorlar, alamıyoruz. Bir ayakkabı alıyorsun bir milyar diyorlar, altı yüz, yedi yüz alamıyoruz. Şahsen yani o alamayanlar var, çok var. Millet perişan. Allah kolaylık versin ama inşallah o oy verenlerin de daha bir zor günler geçirirler, aklı başına gelsin. Gelir.
Sürünürlerse gelir.
Gelmez bence. Ben geleceklerini düşünmüyorum. Ben gerçekten akıllarının başlarına geleceklerini düşünmüyorum. Bu şekilde devam eder. Yani bunca olan şeye rağmen hala akıllanmadık, akıllanmadılarsa, hala AK Parti AK Parti diyorlarsa ben düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki sorumlusu kim bunun, bu yaşadığımız sorunun?
Erdoğan.
Hayır, ben Erdoğan olduğunu düşünmüyorum. Ben insanların düşünce tarzının olduğunu düşünüyorum.
Bence de insanlar.
Yani insanda akıl var ve bunu kullanması gerekiyor.
Halkımız yapıyor yani.
Aslında halkımız.
Halkımız yapıyor.
Halkımız yapıyor ama Erdoğan da kandırıyor.
Yani Erdoğan'mış, oymuş, buymuş diye ben
Bir paket kahveyle milleti kandırıyor, bir paket makarna ile milleti kandırıyor, millet de kanıyor.
Hani bir tane söz var. Şey vardı, celladına aşık olmuş bir millet. Hani ister ezan dinlet, ister çan dinlet, tamamen o mesele.
Şimdi sizler muhafazakar insanlarsınız. AK Parti'de genelde politikalarını, siyasetini muhafazakarlık üzerine kuruyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? AK Parti'ye oy vermediniz anladığım kadarıyla.
Ben vermedim.
Ben ya ülkeyi öyle bir hale getirdi ki aslında hani din üzerinden insanları artık dinden soğuttu. İnsanları gerçekten dinden soğuttuğunu düşünüyorum. İnsanları dinden soğuttuğunu düşünüyorum.
Siz oy verdiniz galiba.
ben verdim.
Pişman mısın ablacığım?
Ya pişman değilim, verdim ama eşim filan pişman. Çalışanlar düşünsün. Onlar yani e, zor durumdalar.
Şurada kirada yirmi milyar kira veriyor. İnşallah otuz kırk olur da aklı başına gelir milletin.
E, ne yapayım ben yani, hangisi başa gelirse o kafayı yiyip alıp başı gidiyor yani.
Umudunuz var mı son olarak?
Var var, inşallah beş sene sonra Ekrem abiyi görmek isteriz. Ekrem İmamoğlu. Başa geçse çok güzel hayat düzelir.
Şimdi C H P'ye oy verdiniz.
C H P'ye verdim.
Kılıçdaroğlu'nun bu tutumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu bence gitsin, İmamoğlu başa gelse daha güzel olur.
Ya bilmiyorum, Kılıçdaroğlu başta durduğu sürece kaybetmeye sanırım mahkum.
Hani siz Suriyelileri çıkarsanız bir de bu Cumhurbaşkanımızı yollasanız çok güzel olur. Yani yurt dışına kaçmaya gerek yok. Aynen, ülke cennet gibi. Önemli olan sadece iki şeydir. Suriyeliler bir, Cumhurbaşkanı iki, tamam mı? Bunları gönderdiniz mi hiçbir şey kalmaz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği ülkeyi batırdılar abi. Yani hiç bilemiyorum yani kafam benden bu abi. Ben artık hiçbir şey söylemiyorum çünkü doluyum abi, bildiğin gibi doluyum.
Ne, ne ortada?
Ben konuşmayacağım abi. Her şey yalan, palavra, iftira, dedikodu, palavra, iftira, dedikodu.
Ortada olan ne? He.
Sen bana iş ver arkadaş. Ben evimi de alırım, evlenirim de, arabamı da.
Peki bu iş imkanını yaratacak olan kim? Kim?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı.
Kendisi padişah zannediyor, Allah zannediyor, peygamber zannediyor. Bana göre Andersen'den masallar anlatıyor. Bana ben masal anlatma. Sen bana iş ver.
Tamam da dedin ki Sayın Erdoğan kendini padişah zannediyor dedin. Bu durumu kim fırsat verdi ona? Kim verdi?
Halk, halk verdi.
Halk.
Başka kimse vermedi.
E ona padişah olsun diye mi oy verdi insanlar?
Vermiş. Ya bile bile verdik abi. Ben, ben de bile bile ben de verdim.
Ha, bile bile verdi.
Ben bile bile verdim.
Niye verdin bile bile?
Ya benim işime geldi ama o da olmadı. Ya, yalan söylüyorum.
Ha, senin işine geldi. Sen kendini düşünüyorsun.
Ya ben herkes de kendini düşünüyor.
Olur mu canım, milleti düşünün biraz ya.
Yok abi yok. Para oldu mu herkes herkes bir yok.
Gençleri düşünün. Peki pişman mısın oy verdiğine?
Pişmanım.
Pişmansın.
İnşallah bir daha gelmezler. Giderler beş sene sonra.
Tekrar gelirse verir misin tekrar?
Yok be.
İşine gelirse verirsin.
He?
İşine gelirse verirsin.
Yok vermem bir daha. Tövbe. Ağzım yandı.
Tövbe diyorsun.
Ağzım yandı.
Ağzın yandı.
Abi görüyor yirmi seneden beri ne yaptılar? Hep konuşma yaptılar. Her millet milleti kandırırlar. Kandırırlar abi.